Kincal? Kincal? Kincal canım? Kincal canım. Kincal canım? Anlaşıldı. Ama sen bu işlerde daha çok acemisin kızım. Bense bu işin uzmanlarından biriyim. Anlaşıldı, görürsün sen.
Elektriğe ne oldu? Dışarıda ışık var hala. Sadece bu odada yok. Kesin yine elektrik faturasını ödemedikleri içindir. Şey ben...
Ah, Kincal canım. Ne oldu kızım?
Benim odamın elektriği kesildi.
Elektrik mi kesildi? Aha, ben de senin uyuduğunu sanıyordum. Neyse, önemli değil.
Canım, yapabileceğimiz bir şey yok. Elektriğin gelmesini beklemek gerek. Dinle. Bu arada saçıma yağ sürersin ha?
Ne?
Evet, annen de dikkatimi çekmişti. Çok güzel saçı var. Simsiyah ve bakımlı. Kara bulutlar gibi yoğun. Eminim evdeyken annenin saç bakımını sen yapıyordun. Muhtemelen de bunu sana annen öğretmiştir canım. Hadi, ellerinin o müthiş sihrini bana da göster biraz, olur mu ha?
Ha?
Hmm. Hadi. Avucuna az bir parça dök ve saçıma sürmeye başla canım. Yavaş yavaş masaj yapar gibi, tamam mı? Hadi canım. Yavaş yavaş her yerine sür. Aa, yavaş. E, saçımı çekmeden yap. Yavaş yavaş. Hadi. Evet. Biraz daha yağ sür. Aa, aa, bu da ne? Aa, biraz yavaş olsana.
Aa, özür dilerim. Kazayla oldu gerçekten.
Ay, evet ama...
Kincel. Canım, ne yapıyorsun? Gelsene. Sigorta yerinden çıkmış. Ben hallettim.
İyi. Şükürler olsun. Tamam Daval, hemen geliyorum. Gözlerimden uyku akıyor zaten.
Vay canına halacığım. Kincel saçına bakım yapıyordu. Gelinin seni düşünmeye başladı demek, öyle mi? Gerçekten gelinin çok, çok iyi ve kültürlü biri, öyle değil mi? Dört dörtlük biri.
Kültürlüymüş. Onun kültürü batsın.
Bundan iyisi olamazdı. Biz daha yeni evlendik. Hemen ardından sevgililer günü geldi. Aman nazar değmesin, evet. Kincel banyodan çıkıp döndüğünde o da bunları görüp sonra çok mutlu olacak.
Ne oluyor burada?
Bir saniye Kincel. Şey, Kincel, bugün sevgililer günü ve bugün senin. Sevgililer günün kutlu olsun. Alsana Kincel.
Of ya. Saçım sanki hala yağlı. Sanırım tekrar yıkamam gerekecek. Bunu aslında ona yaptırmam gerekir. Onun yüzünden. Sinir şey. Saçıma yağ sürmek yerine yağ şişesini olduğu gibi kafama döktü. Akşama kadar hiç durmadan yıkasam bile çıkmayacak sanki. Ama gösteririm ona, görür gününü. O küçük budalaya çok iyi bir ders vereceğim. Eve yeni geldi ama şimdiden herkesle uğraşıyor. Sinir. Sahi, bu kız nerede? Kincel? Kincel canım? Kincel canım. Hı. Duyuyor ama duymamazlıktan geliyor. Aa, Kincel canım. Annen seni arıyor kızım.
Annem mi?
Ah,
Telefon nerede?
birden kapanmış. E, dur canım gitme. Bekle biraz. Bana yardım etmen gerekiyor. Bütün gün çamaşır çitiledim. Avuçlarımın içi acıyor. Saçım da hala sanki yağlı gibi. Rica etsem canım, saçımı sen yıkarsın değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.